Kendisi açıkladığı için ben de kamuoyuna böyle paylaşabiliyorum.
Paylaşıyorsun tabii.
Sevgili Gürsel Erol da prostat kanserine yakalandı. Tedavisi sürüyor. 15
Çok çok geçmiş olsun diyoruz. Burada da ağırladığımız bir milletvekili.
Ocak'ta evet ameliyat olacak. Bizim sevgili dostumuz
Acil şifalar diliyoruz Gürsel Erol'a da.
Acil şifalar, evet.
çalışkan bir milletvekilidir. Umarım bir an önce sağlığına tekrar kavuşur ve meclisteki görevine devam eder.
Siyasete de kısa bir süre ara verdiğini söyledi.
Evet, kendisi de açıkladığı için burada rahatlıkla söyleyebiliyoruz. O yüzden hani hasta haklarını ihlal etmiyoruz kendi rızasıyla açıkladığı için. Şimdi gelelim İBB'ye. Türkiye bir hukuk devleti mi olacak yoksa keyfi yönetimin egemen olduğu bir ülke mi? Aslında Ekrem İmamoğlu üzerinden yapılan tartışma bunu da gösteriyor. Şimdi bakın, önümde eski hükümlülerin kamuda çalıştırılması yönetmeliği var. 20. madde. Şu anda yürürlükte. Diyor ki eski hükümlülerin herhangi bir sınırlama olmaksızın kamuya ait iş yerlerinde çalıştırılmaları esastır. Herhangi bir sınırlama olmaksızın. Ancak kamu güvenliği ile ilgili hizmet üreten iş yerlerinde eski hükümlü çalıştırılamaz. Bu kapsamlardaki iş yerleri ilgisine göre Adalet, Milli Savunma, İçişleri ve Milli Eğitim Bakanlıklarının görüşleri alınarak Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından tespit edilir. Bu suçlanan, itham edilen 86 bin kişinin, belediyenin personeli 86 bin çünkü.
Çünkü kim olduğunu da bilmiyoruz tabii.
İçinde bilmiyoruz eski hükümlüler de olabilir. E peki kardeşim, şu anda 20. maddeye göre bu insanların çalıştırılmasında da eğer hüküm giymişse ya da çeşitli davalardan yargılanıp beraat etmişlerse herhangi bir sorun zaten yok. Siz kardeşim bu Sivas katliamının sanıklarını getirdiniz.
Yok tabii.
Kendi belediyelerinizde iş verdiniz.
Ha, bir de o var.
Bak şimdi bugün öğrenci geçmişte pankart asmış, YÖK'e hayır demiş. Sen onu tutmuşsun Türk Ceza Kanunu'nun maddelerini inanılmaz bir şekilde genişleterek terör örgütü kapsamına, terör örgütü propagandası kapsamına sokmuşsun. Vay efendim, şimdi bunlar terör örgütünden dolayı yargılandılar. Yargılandıysa da beraat etmiştir. Ayrıca ByLock'la ilgili, ByLock kullanıyorsa kişi şu anda, Sayın Süleyman Soylu'nun anlattığına göre şu anda İBB çalışanı ByLock kullanıyor.
Tabii tabii.
ByLock kullanmak suçsa bu kişi nasıl hala elini kolunu sallayarak ortada dolaşıyor?
Dolaşıyor tabii.
Şimdi ikincisi, bir hukuksuzluğa da burada itiraz etmek lazım. Ben pazartesi sabahı belki de Türkiye'de bu tartışmayı yeniden açtım. TV100'de biliyorsun Kerem Kırçuval'la pazartesi sabahları programa gidiyorum.
Sabah programı yapıyorsun.
Ve TV100'de şunu söyledim. Karşımda da bir hukukçu beyefendi vardı. İşte bu iltisak miltisak deyince bir dakika dedim. Anayasa Mahkemesi'nin kararına göre iltisak tanımı yanlıştır, hatalıdır ve Türk Ceza Kanunu'nda iltisak diye bir madde yoktur kardeşim. İltisakın Türk Dil Kurumu'ndaki karşılığı yapışmaktır. Yapışmak. Şimdi bunu AKP'li hukukçular getirdiler. Özellikle FETÖ döneminden yaptıkları bir alışkanlıkla Türk Ceza Kanunu'nda olmamasına rağmen ve Anayasa Mahkemesi defalarca bu konuda karar vermesine rağmen kullanmaya başladılar. İltisak hukuki bir kavram değil, düşman ceza hukukunun kavramıdır. Yani Suçun manevi unsuru oluşmadan örgüt üyeliği, taraftarlık, sempatizanlık tanımlarının dışına çıkarak vay efendim sen işte terör örgütü PKK'nın bir videosunu izledin. Sen terör örgütü PKK'nın bir yayınını okudun ya da şu şu faaliyetini izledin dediğinde iltisak diye bunun kapsamını o kadar genişletirsin ki 84 milyon insanı bir anda iltisak diye Türk Ceza Kanunu'nda olmayan ve hukukçuların ta 2. Dünya Savaşı'ndan beri reddettiği bu kavramın içine hapsedersin. O zaman bütün Türkiye'yi terör örgütünün etkisi altına sokarsın. Bak şu anda Türkiye'de 1,5 milyon insan terör soruşturmasından geçiyor. 1,5 milyon insan. Peki kardeşim, bu insanlar nerede çalışacak? Nerede ekmek yiyecek? Biz AKP'nin Denizli İl Başkanı gibi gitsin ağaç kovuğu yesinler diyemeyiz. Biz öyle vicdansız değiliz. KHK'lılar için demişti. Haksız bir şekilde işlerinden ve ekmeklerinden ettikleri KHK'lılar için gitsin ağaç kökü yesin demişlerdi. Hayır kardeşim. Bir suça da bulaşmışsa insanlar bu Ekrem İmamoğlu'nu bağlamaz. Suça bulaştığı iddia edilen insanlar da varsa bunlar kamu görevinde de çalışabilirler. Ya ne yapacaksınız bu insanlar? Pasaport verin mesela KHK'lılara, hayır vermiyorum. Adam mahkemeden beraat alıyor. Efendim şöyle karar yazıyor idare. Her ne kadar mahkemeden beraat kararı almış olsa da kurumun şüpheleri doğrultusunda işe başlatılması uygun görülmemiştir. O zaman kapatın mahkemeleri. O zaman bu insanları niye mahkemelerde yargılıyorsunuz? Pasaport ver gideyim, hayır vermem. İşe döneyim, hayır dönemezsin. Başka bir yerde çalışayım, kod 34'ü sokuyorsun, hayır orada da çalışamazsın. Ekrem İmamoğlu bu anlamda ve diğer CHP'li belediye başkanları, dün o toplantıya katılan belediye başkanları bu hukuksuzluğun karşısında çok doğru, dik ve kararlı bir duruş sergilediler. Bu kararlı duruş AKP'nin ezberini bozdu. Dünden beri ne diyeceklerini, ne yapacaklarını şaşırmış vaziyetteler. Çünkü şöyle bir şey düşündüler onlar. Biz pazar günü Ekrem İmamoğlu'nu hedefe koyacağız. Pazartesi ikinci atağı yapacağız. Atağa geçeceğiz. Hem Ekrem İmamoğlu hem CHP hem de CHP'li belediye başkanları bu atak karşısında geriye çekilecekler ve savunmaya geçecekler. Savunma pozisyonuna. Aksine bu siyasi saldırıyı Cumhuriyet Halk Partisi doğru ve kararlı bir duruşla bir dakikada püskürttü. AKP'nin ezberi bozuldu. Ne yapacağını şaşırdı. Bu tavrı koymak lazım. Kardeşim adam varsa bir suçu, orada emniyet istihbarat var, Milli İstihbarat Teşkilatı var, jandarma istihbarat var. Maşallah Türkiye'nin her yerinde bir sürü istihbarat kurumu var. Ve bu istihbarat kurumları da dünyadaki en ileri teknolojiyi kullanarak çalışma yapıyorlar. Varsa bir suçu gider alırsın. Ya bir İçişleri Bakanı, dün TV100'de de söyledim sabah. Bir İçişleri Bakanı şunu söyler mi ya?
İGDAŞ tehlikede, İSKİ tehlikede, parklar tehlikede. Sayın Süleyman Soylu, eğer gerçekten İGDAŞ, doğalgaz veren bilmeyen izleyicilerimiz olabilir İstanbul dışında yaşayanlar, tehlikedeyse, İSKİ tehlikedeyse, çocuk parkları tehlikedeyse bu en başta emniyet istihbarata yapılmış bir haksızlıktır. Ben Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Güvenlik ve İstihbarat Komisyonu'nda 3 yıl çalıştım. Oraya Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan, Jandarma İstihbarat'tan, MASAK'tan, Emniyet İstihbarat'tan en üst düzey birinci, ikinci isimler geldiler. Türkiye'de istihbaratın hangi faaliyeti yaptığını, hangi teknikleri kullandığını, elde ettikleri sonuçları tek tek anlattılar ve bugün Türkiye'deki istihbarat teşkilatı gerçekten dünyada sayılı teknikleri kullanan örgütlerdir. Mesleki kuruluşlardır, devletin organlarıdır. O insanlara da haksızlık yapılıyor. Yani şöyle bir tablo var şu anda. Bir de tehlikeli olan yan şu Gürkan, 86 bin personeli var İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Şimdi sabah kalktığında kapının önünden geçen bindiğin İETT şoföründen mi şüpheleneceksin? Evine doğalgazın faturasını getiren personelden mi? Yoksa sayaç okumaya gelen İSKİ personelinden mi? Ya böyle sorumsuz bir açıklama yapılır mı? Bıçak sırtında yaşadığımız günler.